Osmanlı ailesini Kovmuşlar idi Dünyada hiçbir millete böyle Cavurluk yapılmamıştır Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır Şu CHP'nin yaptığı Cavurluğu dünyada kimse Yapmamıştır Osmanlı ailesini pijamayla koyuyor ya Sen kimsin? Fatih'in torunlarını Koçkoca koca casufa Padişah Vahdettin Tek bir kuruş almadan gidiyor Gece pijamalarla trenlere bindiriliyor Besim Tübük kardeşim bir gece televizyonda sigorta sattı. Osmanlı ailesi hırsız, namusuz olsaydı kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, e, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar, yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri yapmayın, bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine yal, Dedeniz hürmetine. Bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, 1071 Alparslan'la başlayan Anadolu Futuhatı'nın torunlarını istiyorum intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü, ne rezaletler yaşadılar. Sultan Vahdettin ölünce, meğer Fransız marketten veresiye yemek ay, alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesine el koydu. Cenaze kilisenin deposuna diyor. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi kilisede hazzedilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar ve hazzı kaldırdılar. Artan parayla Sultan Vahdeti'nin tabutunu gemiye koydular. Şam'a gönderdiler. Kabri Saadetleri Şam'dadır. Gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar gençler. Şu CHP'yi tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi. Açlıktan neden Paris tren istasyonunda dilendiler? Onları 20 küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'tir. Başbakan olur olmaz uçağa atladı Paris'e gitti. Dedi analar mı babalar mı bana gösterin. Gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya. Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün Sultan Abdülhamit Han'ın 85 yaşındaki hanımı Şefika Sultan, 65 yaşındaki kızı Ayşe Sultan Osmanlı kadınları işçi olmuş, bulaşık yıkıyorlar aşlıktan. Çabuk ağlarmış Menderes. Ben ağlayarak eline sarılmış Ayşe Sultan'ın affet, affet bizi, bizi ana, ana. Sen kimsin demiş Ayşe Sultan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince kadıncağız se anamız sevinçten tabakları atıyor ve ne, nerede ne, kaldın ne, oğlum diyerek Ben Menderes Ankara'ya gidince evine gitmeden köşke çıktı. Celal Bayar'ı dedi Osmanlı'yı Afgan'ı çıkaracağım mı Rezil gördüm, hizmetçi gördüm. Şşş dedi Celal Bayar. Medya duyarsa ihtilal olur. Osmanlı'yı sevmek suç. Benim 2000'e yakın dava mahkememden... Birçoğu Osmanlı'yı met ettiğim için yargılandım. Köküne kadar Osmanlılıyım. Köküne kadar Osmanlı'yı seviyorum. Menderes mektubu bıraktı, çıktı öfkeyle. Bir açtı mektubu ki Celal Bayar, Cumhurbaşkanlığı makamına anne babalarının Avrupa'da hizmetçi olduğu bir ülkenin başbakan olmaktan utanç duyuyorum, istifamın kabulünü rica ederim. Hemen gidin Menderes yeni seçim olmuş kaldık. İkna edin biraz geri adım atsın. Menderes'i sabaha kadar geri adım attırdılar. Fazla kızdırmayalım bu cümleyi diye. Bu iddiat ve çeteleri değil. Menderes erkekleri bıraktı. Kadınları tüktü. Osmanlı kadınlarını af kanunu çıkaran Menderes'tir erkekleri de Türkiye'ye getiren Necmettin Erbakan hocamdır. 1900 1974 altında geldi Osmanlı erkekleri. Rahmetli Menderes'e bunu yasada da sordular. Sen Abdülhamid'in hanımına kızına ev tuttun. Her bayramla bayramda zarfın içinde 10 bin lira verdi. Gider ellerini için para verdi. Nereden buldun? Menderes ayın 15'inde idam edildi. 16 sabahı bu iki anamın seyyadeli ölü Buldu